Günaydın arkadaşlar. Daha ayılamadım. Ses tonum da biraz değişmiş. Şimdi civcivlerimize bakmaya gidelim. 8 tane civcivimiz var. Annesinin kapısını açıyorum ama çıkartmıyor henüz daha. Bugün hava daha da güzel. Pars, günaydın oğlum. Ne yapıyorsun? Dün arkadaşlardan böyle kuzular için ot aldım. Kuzuların da keyfi yerinde. Otları yediniz tabi. Oh, ne oldu? Yem mi istiyorsunuz? Tamam. Tamam bakın birazdan yeminizi de vereceğim. Şöyle bir ortalık kolaçan edelim. Kızlar, kızlar. Bakın kaç taneniz tavuk, kaç taneniz horoz. Tabii şu an bunu ben anlayamam. Evet, günaydın. Günaydın cikcikler. Kız, annesi. Hadi biraz kapıyı açayım da şunları gezdir. Bakalım çıkartacak mı? Biraz şöyle dolanayım. O sırada buraları kolaçan edeyim. Bu tayfa keyfi yerinde. Şşt, dostum. Yakında senden de cik cik sesleri gelecek. Bekliyoruz tam gaz. Arkadaşlar geçen bir arkadaş da sormuştu. Yani gurk tavuğu olarak en mantıklısı Hint'tir. Yani Hintler yumurta gördükçe <clears throat> yılda 3 kere yatar. Belki daha fazla. Ya bu Hint'in mesela şimdi çıkarsa, mesela civcivleri alıp başka bir gurkun altına atsam, baksa şey yapar. O gurk bakar ve onun altına yeni yumurta koysam çıkarır yani, onu demek istiyordum. Kızlar. Evet. Dün tavuklarım için şöyle bir mermer ilmiği de aldım arkadaşlar. Bu direkt kalsiyumdur. Bunu yemin içine katıyoruz. Bu yani makarnanın içerisinde bile bulunan bir element. Kalsiyum. Hayatımızın her noktasında var. Her alanda. Ona da ihtiyacımız var. Şöyle bahçeye de bakalım. <clears throat> Bahçe bugün su istiyor.
Burası yaş biberler. Ancak patlıcan tarafı bir ince akşamüstü su ister. Öğleni atlatalım. Soğanlar uzamış. Karşı taraftaki incir ve ayva da yapraklarını doldurmuş. Yoncamız tekrardan bir yağmurdan sonra bayağı bir artmış. Yani yağmur yedikçe artar. Ben burayı bugün biraz biçeyim de tekrar böyle şey yapar, çıkar. Burada üzümümüz var. Evet, taneler gözükmeye başlamış. Isırganlar. Çıplak ayakla geziyorum ama bir ısırırsa ham yapar. Evet kızlar. Hadi bakalım. Doğayla tanışın. Gerçek dünyayla tanışın. Anneniz sizi çağırıyor. Allah be. Sen de bu görüntüyü tam verecek miydin? Arkadaşlar gurk tavukları ne yazık ki bu şekilde gübreliyor. Çok pis gübrelerler ve çok pis kokar. Normal tavuk gübresine göre çok farklıdır. Bu arada gurkların işte bu şekilde gurk olduğunu da anlayabilirsiniz. Şimdi diğer civcivlere de yardım edeyim. Evet. Evet. İşte makine tavuğundan farkı bunlar. Bunlar şimdi anaları sayesinde her türlü yem bulma şeklini, banyo yapma şeklini öğrenecekler. Burada yerde büyük yemleri bulunca annesi genelde ağzına alıp kırır. Kırıp önlerine koyar ve çağırır. Pars. Bunlar yeni üyelerimiz oğlum. Hırlama. Pars purs. Değil mi?
Arkadaşlar bundan sonraki süreçte civcivlerin annesiyle birlikte işte artık doğal görüntüleri yer alacak. Dilerseniz atlayabilir, dilerseniz seyredebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.